Kim çıkarmış bu yalan şeyleri? Allah mı konuştu bunlar? Ben bunlara hiç inanmam oğlum. Hiç inanmam. Allah bilir her şeyi. Dünya bozulacağını, bozulmayacağını bunu insanlar nereden bilecek?
Hüseyin amca, medya çok mu abarttı?
Çok abartı tabii ya. Burada öyle bir şey olmaz ya. Ha, kalabalık olur, olur belki de. Olmaz mı?
Siz duyduğunuzda inandınız mı hiç öyle kıyamet şeyine?
İnanmadım ben. İnanmadım.
Her şeyi bilen odur. O bize canı da veren odur, alan da odur.
Cenab-ı Allah diyorsun.
Evet.
Ali amca, gazeteciler hep burada böyle. Ne arıyorlar abi?
Vallahi bir şeyler soruyorlar işte, bir şeyler öğreniyor, yazıyorlar.
Ne olacakmış burada?
<laughs> Ya burada işte böyle. Dünya bozulacakmış da bir burası kalacakmış galiba, bir daha.
Ne oldu? Gelen giden yok herhalde. Turist de yok. Bir lokma bir şey veren olsa da yesek diyor. Ha bak korktu yani. Yani insandan <laughs> insan görmeye görmeye nereye gelmiş. Ne oldu? Şirince'ye gelen giden yok bu ara. Ne yapacağız böyle? Bir lokma veren olsa da yesem diyor ya.
Cuma günü mü geleceklermiş abi? Ne zaman geleceklermiş?
Cuma 3 gün sürecekmiş. Cuma, cumartesi,
Perşembe, cuma.
pazartesi.
Çok kalabalık bekliyorsunuz o zaman size.
Böyle bir reklamı parayla yaptıramazsın hiçbir yerde yani. Bu büyük reklam.
Hani herkes bizim burası çıkar yani. Ne gerek var?
Evet.
Yani her taraf burası, asıl da burası batacak. Yani başka yer batmayacak da Şirince batabilir. Kalabalıktan, evet.
Her yönden zararı var bize. Biz normal yaşantısında zaten Şirince'nin bir markası var. O marka zaten devam ediyor. Biz memnunuz o hale. Ne işimiz var bizim, yok kıyamet kopacakmış, yok bilmem ne olacakmış. Bunlar hikaye hepsi.
Şirince'nin öyle bir şeye ihtiyacı var mı abi?
Hayır, kesinlikle yok. Öyle ne bir yalana ihtiyacı var, ne böyle bir bombaya ihtiyacı var ama şişiren maalesef televizyoncu.
Her gün kameracı var, her gün televizyoncu var ya.
Siz inanıyor musunuz böyle abi? Yok kıyamet kopacak.
Olur mu öyle bir şey ya?
Yani buranın altında şey mi var yani? Direk mi var? <laughs> Öyle değil mi?
Ev verdik. İki oda daha duruyor. Arayan soran da yok doğru dürüst. Biraz abartılma bu işler. <laughs>